Selam, hoş geldin. İkinci ünitemiz, yani A Y T'nin alan yeterlilik sınavının ikinci ünitesi e, genel olarak da on ikinci üniteye girmiş bulunmaktayız. Vatana millete hayırlı olsun. Gençler, bu ünite Kur'an'a göre Hazreti Muhammed, Hazreti Muhammed'in hayatı değil gençler. Kur'an-ı Kerim'deki özellikleri, hayatını önceki ünitelerde işlemiştik hatırlarsanız. Hazreti Muhammed'in e, Kur'an-ı Kerim'de geçen özelliklerinden bahsedilmekte. Bunlar nelerdir? Şimdi öğreneceğiz. Gençler, Peygamber Efendimizin bir insani, bir de insani, bir de peygamber olma özelliği vardır. İnsani özelliği gençler, e, bizim gibi yiyor, içiyor, yoruluyor, gülüyor, eğleniyor, üzülüyor, mutlu oluyor, ağlıyor. İnsan olma gibi olarak insani özelliklerle ilgili özellikleri var. Peygamber olduğu için de gençler Allah'tan vahiy alıyor ve bunları insanlara iletiyor. Bu da peygamberlik özelliğidir gençler. Bildiğimiz üzere Peygamber Efendimiz güzel ahlak sahibidir. Güzel ahlak sahibi olarak bize örnek olmasına biz ne diyoruz biliyor musunuz?
Ben biliyorum ki Usve-i Hasene.
Evet, Okay birazcık dersimize dalış yaptı ama gençler doğru söyledi aslında. Bildiği bir şeyi e, susmaktan asla çekinmez, <laughs> atladı derse. Ama doğru söyledi. Neymiş? Usve-i Hasene. Aferin Okay'a. Okay'ı bir alkışlayalım. Gençler, Hazreti Peygamber'in güzel ahlak sahibi olarak insanlara örnek olmasına denir. Gençler, şuraya geçmeden önce şuraya bir gelelim. Çünkü burada çıkma ihtimali yüksek ve muhtemeldir. Gençler, Hazreti Muhammed'in peygamberlik yönü, yani Kur'an-ı Kerim'de geçen peygamberlik yönü, insani yönü neydi? Yemesi, içmesi, giyinmesi, yürümesi, bunlar bütün insanlarda olan özelliklerdi. Peygamberlik yönünü gençler burada denemelerde çokça çıkıyor, ee, sorularda, soru bankalarında çokça çıkıyor. Hepsi T e, ile başladığı için harfleri de benzediği için karıştırıyor, aslında çok basit. Şimdi tebliğ, tebyin, temsil ve teşri olarak e, özellikleri var. Sırayla işleyelim. Tebliğ demek Hazreti Peygamber'in Hazreti Peygamber'in Allah'tan aldığı bilgileri aldığı bilgileri insanlara, buraya dikkat, eksiksiz bir şekilde iletmesi. Yani Allah'tan aldığı bilgileri direkt insanlara bir iletmesi. Ne artırıyor ne eksiltiyor. Aldığı gibi direkt insanlara bildirmesine biz ne diyorduk? Tebliğ. Peki tebyin nedir? Hazreti Peygamber'in Hazreti Peygamber'in tebliğ ettiği ilahi mesajları detaylandırarak açıklaması demektir gençler. Şimdi olay şu. Hazreti Peygamber, biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de muhkem ve müteşabih ayetler vardı ki bunu işlemiştik, hatırlayın. Muhkem ayetler anlamı açık olan, yoruma kapalı olan ayetler iken müteşabih ayetlerde yoruma açık olan, anlamı kapalı olan ayetlerdi. Peygamber Efendimiz de bunları anlatmakla yükümlüydü. Misal, biz Kur'an-ı Kerim'de bazı örnekler var. Bunların dışında örnekler. Ee, Kur'an-ı Kerim'de diyor ki namazınızı dosdoğru kılın ama namazı nasıl kılacağımızı veya orucunuzu tutun diyor ama orucumuzu nasıl tutacağımızı anlatmıyor. Biz bunu nereden öğreneceğiz? Hazreti Peygamber'den. Peki Hazreti Peygamber bunu kafasından mı uyduruyor? Hayır gençler, Peygamber Efendimiz'e Allahü Teala bildiriyor, o da bize bir gösteriyor. Yani yine Allah'tan geliyor. Peki temsil nedir? Adı üstünde temsil etmek. Gelen tebliğleri yaşayarak ve örnek olarak insanlara iletmesi, yani temsil etmesi. Tebliğleri temsil etmesi, yani Allah'ın emir ve yasaklarını temsil etmesi, yaşayarak örnek olarak temsil etmesine biz e, temsil diyoruz adı üstünde. Örnek olmasını. Gençler şimdi bazı sorular geliyor. Peygamber neden e, bir melek değil de bir insandır? Gençler insan olmasının nedeni o da senin gibi etten kemikten e, canı acıyan, e, üzülen, mutlu olan bir insan. Yani sen onu örnek alabilirsin. Eğer ki bir melek olsaydı diyebilirdi insanoğlu, o melek günahsız, benim gibi değil, ben onu nasıl örnek alayım, o daha üstün benden diyebilirdi. Ama biz biliyoruz ki Allahü Teala peygamberleri insanlardan seçmiştir ki kendi gibi olduğunu anlasın ve örnek alsın. O yapabiliyorsa ben de yapayım desin ki bizim en güzel örneğimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Peki teşri nedir ki buraya dikkat çıkması muhtemelle yüksek. Nedir? Hazreti Peygamber'in hüküm koyması demektir gençler.
Hüküm koyması. Yani ne dışında? Şunu da yazalım. Kur'an-ı Kerim dışında. Kur'an-ı Kerim dışında Peygamber Efendimiz hüküm koyabiliyor. Nasıl hüküm koyabiliyor? Yine kendi kafasına göre mi? Yine Allahü Teala öğretiyor. Ama bunu Kur'an-ı Kerim'e geçmiyor. Peygamber Efendimiz kendisi hüküm koyuyor. Biz buna ne diyoruz? Teşri. Peki gençler, teşri diyoruz ama bu hükümleri birçoktan birçoktan fazla hüküm vardır. Biz bunları tahtayı sildikten sonra anlatacağız. Ama oraya gelmeden önce şuraya bir gelelim. Peygamber Efendimizin tebliğ özelliği neydi? İnsanlara Allah'tan aldığı ilahi mesajları eksiksiz bir şekilde iletmesiydi. Tebliğ ederken önem verdiği hususlarımız vardır. Nedir bunlar? Bir, Allah'tan başka ilah yoktur ki biz buna tevhid ilkesi diyorduk. Tevhid ilkesi gençler, e, tevhid ilkesi gençler İslam'ın temeliydi değil mi? İslam tevhid ilkesi üzerine kurulmuştu. İki, güzel ahlak dinin direğidir ki biz bunu biliyoruz gençler. İnsan güzel, Kur'an-ı Kerim güzel ahlak dinidir. İnsan güzel ahlaklı olmalıdır. Hazreti Peygamber ise güzel ahlak örneğiydi ki biz bunu öğrenmiştik. Daha sonra üç, Allah'tan başkasına kulluk edilmez ki biz buna ne diyorduk? Şirk. Şirk büyük günahlar arasındaydı. Dinimizce kesinlikle yasaklanmıştı. Şirk koşan kafir oluyordu ki Allah'a ve Resulüne itaat şarttır. Eğer ki itaat etmezsen dinden e, itaat de dediğim e, böyle bir Allah'ın getirdiği hükümleri reddedersen, böyle bir şey dinde yok dersen dinden çıkıyordun gençler. Peygamber Efendimiz buna da önem vermişti. Yani Hazreti Allah'a inanıp Hazreti Peygamber'e inanmamazlık veya sadece Hazreti Peygamber'in varlığına inanıp Allah'a inanmamazlık gibi bir şey yok. İkisine de inanacaktık ki Hazreti Peygamber Allah'ın elçisi olduğunu unutmayalım. Onun temsiliydi. Aynı zamanda gençler ölümden sonra dirilişi ve hesap gününün de unutmuyoruz ki bir önceki ünitemiz, ünitemizde öldük, dirildik, hesaba çekildik, sonra cenneti boyladık, hak kazandık. Gençler gelelim bir de Kur'an-ı Kerim'de şu çiçeğimize gelelim. Kur'an-ı Kerim'de Peygamber Efendimizin bazı özellikleri var. Bu özellikler kişisel özellikleri var. E, bu özellikler şunlardır. İbadetler hususunda duyarlı olması. Bir, İbadetler hususunda bugün canım istemiyor namaz kılmayayım dememiştir. Tam tersi beş vakit namazın dışında da fazlaca namaz kılmıştır. Teheccüd namazını hiç kaçırmamıştır misal. Teheccüd namazı neydi? Gece kalkıp kılınan namazdı. İki, güler yüzlü ve tatlı dilliydi ki gençler Peygamber Efendimizin hilye-i şeriflerine baktığımızda onun sürekli gülümsediğini, dişlerini göstermeden gülümsediğini, insanların gözlerinin içine baktığını, hiçbir zaman sesini yükseltmediğini, orta ne çok alçak ne çok yüksek orta ses tonunda insanlarla konuştuğunu e, biliyoruz. Üç, dürüst ve güvenirdir ki El Emin lakabını biliyoruz.
El Emin lakabı, güvenilir lakap. Dört, cömert ve yardımseverdir ki Peygamber Efendimiz sırtında tek hırkası olmasına rağmen biri hırkasını istediğinde hiç düşünmeden çıkartıp vermiştir. O kadar cömert bir peygamberimiz var. Beş, tevazu sahibi ve sabırlıdır gençler ki ona yapılan eziyetler, üzerine dökülen işkembeler, deve işkembesi, daha sonra yoluna atılan dikenler, bunlara rağmen her zaman sabretmiştir ve sonunda İslam Mekke'ye hakim olmuştu. Bunu biliyoruz. Daha sonra merhametli ve affedici olması altıncı maddemiz ki Uhud Savaşı'nda gençler Peygamber Efendimiz'e, Peygamber Efendimiz sözünü dinlemediği o Okçular Tepesi'nde o savaşı kaybetmişti ve Peygamber Efendimiz'in amcası şehit olmuştu. Çok sevdikleri şehit olmuştu. Musab bin Umeyr gibi önemli sahabeler şehit olmuştu ki Peygamber Efendimiz de yaralanmıştı. Birkaç kişinin yaptığı hata yüzünden, Peygamber Efendimiz sözünü dinlememesi yüzünden ki buna rağmen Peygamber Efendimiz onları affetmişti. Bize de affetmeyi öğretmişti gençler. Yedinci maddemiz insanlara değer verirdi. Gençler insanlara değer verirdi, insanların özelliklerine bakardı. İşte hangi özelliği, hangi yeteneği varsa onu daha fazla üstüne durmasını teşvik ederdi. Onların gözlerinin içine bakardı, her zaman onları gülümseyerek dinlerdi. Son maddemiz ise adaletli ve vefalı olmasıydı ki biz biliyoruz ki Erdemler Cemiyeti'ne üye olmuştu ki peygamberlik gelmeden önce üye olmuştu. Hazreti Muhammed her zaman adaleti savunmuştu. Bize de adil olmayı önermişti ve örnek olmuştu. Şimdi teşrilere bakacağız ama tahtımızda yer kalmadı. Teşri neydi? Peygamber Efendimiz hüküm koymasıydı. Hemen silip e, size anlatayım ama şurayı tekrar alın. Hemen şak ekran fotoğraflarını alın. Neydi bunlar? Tebliğ, tebyin, temsil ve teşri. Tebliğ, Allah'tan aldığı bilgileri eksiksiz bir şekilde insanlara iletmesi. Te-, tebliğ, ilahi mesajları ayrıntılar, ayrıntılı, detaylı bir şekilde açıklaması, temsil, yaşayarak örnek göstermesi, gelen tebliğlere teşride hüküm koymasıydı ki bunun çıkmasını bekliyorum eğer bu üniteden çıkarsa ki bir veya iki sorumuz, genelde iki sorumuz çıkıyor. Anlaştık. Hemen tahtayı temizleyip buradayım. Tak, buradayım gençler. Gençler, Peygamber Efendimizin birçok teşri yani hüküm koyduğu kurallar var, kanunlar var, hükümler var, siz söyleyin. Kur'an-ı Kerim dışında ama biz birkaç tanesini kitabınızda ve Milli Eğitim'de geçen birkaç tanesini aldım ben. Daha doğrusu üç tanesini aldım. Nedir bunlar? Nesep yolu. Nesep nedir gençler? Soy demektir. Soy yoluyla haram olanlar. Yani sen e, annenle, babanla, kardeşinle evlenemeyeceğin gibi diyor.
Emzirme yoluyla da haramdır. Yani süt kardeşinin senin öz kardeşin gibidir. Onunla da evlenemezsin. O da sana haramdır diyor. Anlaştık mı? Bundan bahsediyor ki bu hadis-i şeriflerde geçiyor. Kur'an-ı Kerim'de geçmiyor. Muta nikahı vardır gençler. Muta nikahı e, Arapların uyguladığı e, bir uygulamadır ve bunun çok normal bir şekilde karşılarlar. Bunun haram olduğunu söylemiştir ki bunun çok çıkacağını düşünmüyorum. Azı dişi olmayan bir de <clears throat> yenilmesi haram olan bir şeyden bahsetmiştir. Azı dişi olan her yırtıcı hayvanın ve pençesiyle avlanan her kuşun yenilmesi yasaktır. Yani yırtıcı hayvanların yenilmesi yasaktır. Bu da insanı vahşileştirdiği için sanırım e, yasaklanmıştır. Bu da yine hadisi şeriftir gençler. Tamam mı? Hadisi şeriflerle Peygamber Efendimiz hüküm koymuştur, teşri yapmıştır, yani yasaklamıştır. Şimdi kavli Peygamber Efendimiz, sünnet şudur gençler. Direkt kavli diye girdim. Burada bir notumuz var. Sünnet, Hazreti Peygamber'in sözleri, fiilleri ve takrirleridir gençler. Ne dışında? Kur'an-ı Kerim dışında, yani farz ve vacip dışında. Gençler, biz sünneti daha önceden bahsettik ama yine bahsedelim. Üçe ayırıyoruz. Kavli, fiili ve takriri. Kavli, Peygamber, Hazreti Peygamber'in verdiği öğütler, öğütler ve yerine getirdiği farz ve vacip dışındaki amellerdir. Daha doğrusu sözlerdir, pardon. E, fiili de adı üstünde fiillerdir. Farz ve vacip dışında Hazreti Peygamber'in yine farz ve vacip dışında dışındaki amelleridir. Peki takriri nedir gençler? Takrir ne demekti? Onay demekti. Bunu unutmuyoruz. Onay. Sahabenin Hazreti Peygamber'e danıştığında Peygamberin reddetmeyip onay vermesi. Onay vermesi. Olay şu gençler. Peygamber Efendimiz'in yanına gidiyorlar. Ya Resulallah, başıma şöyle şöyle bir iş geldi. Biz de şöyle şöyle bir hüküm koyduk veya bir sonuca vardık. Bir ortaya bir şey yaptık. Neden <laughs> koyduk? Ne yaptık? Bilmiyorum. Siz koyun gerisi. <laughs> Artık kafam almıyor.
Daha sonra Peygamber Efendimiz'e dedi geldi dedi ki doğru yaptınız diyorsa Peygamber Efendimiz'in sünneti olarak arıyoruz, alıyoruz. Buna da takriri diyoruz. Yapmadı dediyse zaten bunu ya, doğru yapmamış dediyse hiçbir şekilde almıyoruz. Evet gençler, bitti. on ikinci ünitemiz bitti. Aslında çok basit. Şunları zaten daha önce de işlemiştik. Ben arada bir hatırlatıyorum sadece. Ee, bunlardan da çok fazla çıkacağını düşünmüyorum ama teşriğinin ne demek olduğunu, yani hüküm koyma, Hazreti Peygamber'in hüküm koyması yazmıyor. Hüküm koyması gerektiğini bilin. Ee, peygamber özelliklerini bilin. Temsil ne demek, tebliğ ne demek, teşri ne demek. Ee, bunları bilin. Gerisi no problem diyoruz ve hiçbir yere ayrılmıyorsunuz. on üçüncü ünitede buradayım. Hemen çayınızı kahvenizi tazeleyip on dakika mola veriyorsunuz size. on dakika bu iyiliği de benden başkası yapmaz. Tam da burada sizi bekliyor olacağım. Hiçbir yere kaybolmayın. Bay bay.